Arkadaşlar şimdi geldim. İşim var idi onun için. Canlı yayını kapattım. Özür dilerim. Los Burritos kaldı arkadaşlar. Kimdeyse varsa yapalım takasımızı. Şimdi yaptım belki fuzeni. Ay iki dakika kalmış. Kanka sen benim hiç canım yok kanka Resul hiç. <clears throat> Kanka o şey bende daha iyi. Yani ben görüyorum benim hiç. Gördüm Resul. Resul sende Los Burritos var. Los Burritos var mı kimde? Arkadaşlar canlı yayıma like, like atalım. Bunun da parasını azaltsaydılar ya. Çok iyi olur. Ne kapsın? Bende bir tane Los Burritos. Los Burritos kalıp. Ay olsun. Olsun, problem değil. Beyle spagettim var ne bileyim kanka, spagetti almıyor. Kanka money money pak diye bir şey vermem. Bayağı vermiştim teklif ama istemiyorum şimdi. Acaba mənim yanımda o var. Gəl mənim yanımda aç da. Gəl mənim yanımda aç. Gift gelip arkadaşlar.
Sən gəl mənim yanımda da. Gəl mənim serverdə açaq, baxaq nə çıxır. <clears throat> Arkadaşlar fuse pet aranıyor. Fuse peti Los Burritos. Şimdi varsa yaxşı gəl. Scam deyirəm olsun. Yəni Esok çıxsın, spaget çıxsın, işte La Secret də çıxsın, scamləməyəcəm. Kanka nə olur dinliyorum İbrahim. İbrahim sən ben ilkim sonra sən alacaksın. Yəni scam değil. Oha lan üç saniye.
Los burritos.
Arkadaşlar scan değiliz. Neyse.
Coco Fanto Elefanto.
Hmm, buradan bir şey lazımdı. İndeks için bakıyordu. Fakat mikrete, mikrete bir şey vermem. İbrahim bir şey vermem. Yani ben Rosa tuvalet yapıyordum. O da olmadı. Kabul et. Osuruk yok kanka. altmış yedi seksen kurset bir şey vermem.
La romantic grande.
Yetmiş ayak. Antikletere çikletere var. Ne versen içine. Arkadaşlar fuz yapayım mı? Arkadaşlar kimde şey var mı? Ee, nasıl söyleyeyim? İki tane çikletere, çikletere. Kanka al James'i bir şey. Fuz yapmak istiyorum arkadaşlar. İspinam almıyorum. Arkadaşlar şimdi fuse petleri yok. Bakın fuse petleri istemiyorum artık. Arkadaşlar şimdi normal artık takas yapalım.
Şimdi takas yapalım artık, fuse petleri lazım değil bana. Bu üçüncü romantik yapacağım ve bitti. Arkadaşlar bisikletiyle bisikletiyle aranıyor iki tane. Yani iki tane bisikletiyle bisikletiyle ne yapacağız yani. Neyse şimdi takaslar. Başula. Bisikleti bisikletiyle almıyorum artık. Yalnız koyarım. İndi takas elədiyi. Mənə bir tane bisikleti bisikletiyle var. Kanka bana iki tane lazım. Kanka bisikletiyle bisikletiyle lazım. Şimdi arkadaşlar tekliflerle takas yapalım bu petlerle. Ay idaresi. Maşın adı Mercedes. Mercedes. Bende de biri var ne? Emir iki tane lazım. Tamam hiç kanka. Görüşürüz. Yok kanka Elion'u vermem. Vermem Elion. Kanka bana iki tane lazım. Bisikletiyle bisikletiyle. Çünkü pet döndürürken yapalım. Rəsul mənə hədiyyə verərsən. Spagetti atmış mı keçi? Yox, Azifdir bu. Şey. Emir, kanka hediye verebilir misin? Koltuk tik tak. Ketbat da kartı. Ha, çox sağ ol Rəsul. Emir hediye verərsən. Nəyi şeyi e, bisikleteyle bisikleteylanı spinami gir hə gir. Bütün basayı göstermişsin. Tamam kanka. Bunlar aşağıdakiler vermiyorum onlar bir şey.
Vereyim. Çok iyi olur. Spook. Spook and Pumpkin. Kanka Spook and Pumpkin'e şey verim. Kanka nükleer.
Chicleteira bicicleteira.
Kahraman evet. Kanka şaka yaptım, bekle. Tank kurset tank tank olur mu? Ali tank tank olur mu? Tank tank. Gelirim kömək edim. Ali. Ali kanka. Arkada <clears throat> Ali kanka. Kömək edim sən. Mənim sənə lazımdır. Biri bura girsin, biri bura girsin, bir də bura. Bu öz yan hesabım olacaqsa iki yan hesabımla bir yerdə eləyəcəm. Bitdi, döndürdüm. Emir kanka adın ne? Emir kanka adın ne Emir? Yox, Azi futbol istemem. Emir. S T N yirmi yedi elli üç. Ok, ismin ne? Söylemiyorum, yalnız kalsın. Hiçbir şey. İsim ne kanka söylemiyor.
Yırtım mini pekka hiçbir şey vermem. Arkadaşlar indeks pet de aranıyor bu arada. İki tane lazım. Bu Oha arkadaşlar değerli bazı şeyler var. Bu indekste lazım olan pet var.
Chicleteira bicicleteira. Cupid Hotspot.
Scam değilim arkadaşlar. Sadece indeks lazım idi. Scammer sen sana. Los Burritos ne hiçbir şey. Lajol ne versin kanka, lajol istemiyorum. Takas yapmıyorum, öyle kal burada. İki tane garama normal. İki tane garama normala verərəm. Kursettandan. Çünkü qarama lazımdır mənə. Qarama olması gedib mənim nəysə. Rosetti tuvalet. Kanka Roset, Rosetti tuvalet diye. Kanka Rosetti tuvalette nükleer olur mu? Hadi anne dersi.
Lucky Block.
Arkadaşlar ne oluyor?
Girafa Lucky Celeste. Block.
Arkadaşlar ne oluyor? Keçir yox, Lavadorito yalnız verirəm. Hə, bu event bildim. Hə, buradan. Emir kanka yan hesapla yapacağım. Yan hesabımı. Bildim dostum, bildim. Yəni güvənli takas, mən bilirəm nə deyəsən. <clears throat> Yəni məndə Qarama Prof var. İstəsən inan, istəsən inanma, get kanala bax. Qarama Prof var. Dəyərli petlər, şey, proflar var. Onun üçün ilk mən alaram, üstünə də mən sevirəm. Çünki sən mən skamləyəsən, mən bilirəm niyə. Səbəbini bilirəm. Neyse. Mən bilirəm sən razı olmayasan, amma sən razı ol, sən razı olma. Kanka şey Arda Budak. Tamam kanka, bir de Lavadorito olur mu? Arda Budak, Lavadorito. Azi futbolu yok kanka. Mən o Zure Emiriyat'dır, nədirsə onu tanımıram. Neyse. Yəni ya da kola mısır hangisi? Yəni istəsən istəmirsən eləmə.